Haşladığımız tavukları bir kabın içerisine ufalıyoruz. Sosu için 4-5 yemek kaşığı yoğurt, 1 tatlı kaşığı da Dijon hardalı ekledikten sonra üzerine tuz ve karabiberini ilave edip güzelce karıştırıyoruz. Son olarak ufak ufak doğradığımız taze soğan ve salatalık turşusunu da ekleyip son bir tur karıştırıyoruz. Tadını bir kontrol edin. Eğer ihtiyaç varsa biraz daha tuz ve karabiber ilave edebilirsiniz. Sonra da sandviçlerimizi yapmaya geçiyoruz. Ben ekmeklerin içini biraz almayı seviyorum. Önce harcı koyuyorum, ardından da ufak ufak doğradığım marulları ekleyerek servis ediyorum. Marulları tek parça koymayın çünkü hem çocuğunuz eğer sevmezse çıkartması kolay oluyor hem de bazen yemesi daha zor oluyor. Eğer ekmeğe koymak istemezseniz de burada yaptığım gibi önce marula, ardından da rahat yiyebilmek için bir streç filme sararak daha hafif bir şekilde tüketebilirsiniz.